Herkese selamlar. Ben Fehmi Uyar.net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin 70. dersiyle birlikteyiz. Bugün tekrardan Windows nesnesine devam edeceğiz. Geçen ders Bootstrap'ı eklemiştim. Bu ders ihtiyacımız yok. Bu yüzden kullanmayacağız. Yorum içerisine alıyorum. Hemen geliyorum. Ne diyoruz? JavaScript'te Windows Screen. Windows Screen nesnesi kullanıcının ekranı ile ilgili bilgiler içerir. Windows Screen nesnesi Windows ön eki olmadan da yazılabiliyor. Screen width, screen height, screen avail width, screen avail height, screen color depth, screen pixel depth. Bakalım bunlar ne işe yarıyor? Tek tek göreceğiz. Geçen derste yaptığımız bir result değişkeni tanımlamıştık ve buna şuradaki result paragrafıma ulaşıp result değişkenimin içerisine atmıştık. Şimdi evet, hepsini tek tek yazdık. Birazdan gözlemleyeceğiz. Gözlemleyemeyiz. Niye? Çünkü şurayı hatalı yaptık. Evet. Hala hata yaptık. Hatamız nerede? Hatamız şurada. Tamam, bakın. Diyor ki sizin ekran genişliğiniz 1536 şurası. Available'dan gelir. Mevcut. Mevcut genişliğim kaç? Yine mevcut genişliğim de aynı. Bir sorun yok. Screen height ile yüksekliği alıyorum 864. Fakat Screen Avail Height ile mevcut yüksekliği alıyorum. Mevcut yükseklik şu an 824. Bunlardan ara çubuklarını falan fistan dahil etmediğiniz zaman 824 yapar. Screen Color Depth var. Color Depth ne demek? Bu sizin bilgisayarınızın renkleriyle ilgili olan bir şey. Bakın benim bilgisayarda 24 yazıyor. Bakalım bununla ilgili bir açıklama yapmış mıyız? Width özelliği ziyaretçinin ekran genişliğini piksel olarak döndürdü. Height özelliği ziyaretçinin ekran yüksekliğini piksel olarak döndürdü. Avail Width özelliği ziyaretçinin ekranın genişliğini Windows görev çubuğu gibi arayüz özelliklerini piksel cinsinden döndürdü. Avail Height ekranın yüksekliğini Windows görev çubuğu gibi arayüz özelliklerini piksel cinsinden döndürür. Screen Color Depth bir rengi görüntülemek için kullanılan bit sayısını döndürüyor. Tüm modern bilgisayarlar renk çözünürlüğü için 24 bit veya 32 bit donanım kullanır. Bakın benimki 24 bit.
Modern bilgisayarlarda color depth ile pixel depth aynıdır. Eski bilgisayarlar 16 bit kullanıyordu. Çok eski bilgisayar ve eski cep telefonları ise 8 bit kullanıyordu. Farkı ne bunların? Şimdi 8 bit 256 farklı renge hitap edebiliyor. 16 bit kullanılmaya geçildi daha sonra. 16 bitte 63 bin farklı renk artık bilgisayarınızda mevcuttu, görüntülenebiliyordu. Şimdi 24 bitle bunun sayısını hemen hemen 7 milyonla 70 milyon mu tam bilmiyorum ama milyonlara çıkardılar renk sayısını. 32 bitte ise yaklaşık birkaç milyar farklı rengi algılayabiliyor bilgisayarınız. 32 bit donanımlı bilgisayarların renk özelliği çok çok daha kalitelidir. Screen Pixel Depth özelliği ekranın piksel yoğunluğunu döndürüyor. Modern tarayıcılarda, modern bilgisayarlarda bak ne diyor? Modern bilgisayarlar için renk derinliği ile piksel derinliği, depth derinlik demek. Derinlikleri eşittir diyoruz. JavaScript'te Window Location. Window Location nesnesi geçerli sayfa adresini URL'i almak ve tarayıcıyı yeni bir sayfaya yönlendirmek için kullanılabilir. Window Location nesnesine bir bakalım. Bakın Window Location ref dediğinizde geçerli sayfanın ref'ini döndürür. Hemen bir bakalım. Bakalım bunların sonucu ne olacak? Burada ilk önce bir gösterelim. Bakın geçerli sayfanın URL'ini bu döndürüyor. Ref komutu. Window Location hostname web barındırıcının alan adını döndürür. Birazdan göstereceğim ne olduğunu. Pathname geçerli sayfanın yolunu. Path yol demek zaten İngilizce'de. Dosya yolunu gösteriyor size. O bulunduğunuz kodlarınızın bulunduğu dosyanın yolunu gösteriyor. Protokol ise kullanılan web protokolünü döndürür. HTTP ise HTTP 2 nokta ve HTTPS ise HTTPS 2 nokta döndürecektir. Assign yeni bir belge yükler. Bunu birazdan göstereceğim. Yenileyelim sayfayı. Bakın Window Location Ref, bakın localhost javascript lesson.html. Bakın burada URL'imi geri bu aldı. Hostname ne dedi? Localhost. Şurayı döndürdü. Localhost'umda çalışıyorum ya. Ha, gerçek bir sitede yapsaydım. Mesela benim kendi sitem fehmiuyar.net. Benim kendi sitemde sonuç şöyle dönecekti. www.fehmiuyar.net.
Şu gördüğünüz yazı dönecekti localhost yerine. Yani buradaki domain adınızı alıyor ve hostname şuraya yapıştırıyor. Bu bilgiyi almak isterseniz. Window location pathname ne yapıyor? Dosya yolunu gösteriyor. Bakın JS lesson HTML yazmış. Niye? Bakın burada sitemin içerisinde JavaScript diye bir klasörüm var. JavaScript klasörümün içerisinde lesson.html var. Bak şöyle de gösterebilirim ben size, bakın. Şurası benim sistemin olduğu sunucu kısmı düşünün. Public HTML'in olduğu kısım. Bakın burada JavaScript diye bir klasör var. İçerisinde lesson.html var. Burada kastettiği o. Bu yüzden yol olarak JavaScript klasöründeki lesson.html'i döndürdü. Sitemin içerisinde nerede barınıyor yani bu sitemin sayfası, onu çevirip döndürüyor. Burada HTTP'dir. Çünkü herhangi bir SSL sertifikam yok şu an. Lokalde çalışıyorum. Ama benim kendi sitemde HTTPS, eğer oradan çekseydim protokolü HTTPS olacaktı. Çünkü SSL sertifikası var. Portu çoğu tarayıcı bize vermiyor. Bu yüzden boş döndürüyor. Port işlemi HTTP için 80'dir. Şurada belirtmiştim. Bakın HTTP için 80 genellikle. HTTPS için 443 numarası varsayılan numaralarıdır portların. Window location assign var. Assign atamak demek. Zaten assignment'tan geliyor. Diyor ki yeni bir belge yükler. Bakalım nasıl bir belge yüklüyor. Onu bir görelim. Nokta assign. Bakalım gerçekten bu sayfayı yükleyecek mi? Bakın yükleye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi www.javascript.com'a beni yönelt. Yeni bir sayfa, yeni bir belge yüklemek istediğinizde ise Window Location Assign'ı kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken burada adresi, URL'i vermeniz. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.